Bir zamanlar Zeynep varmış. Zeynep değil bak, Zeynep. İsmail'den çok hoşlanıyormuş. İsteşiyorlar bunlar kendi aralarında. Bir gün kaçmaya karar vermişler. Ta ormanı yaralamışlar. Zeynep demiş eyvah mastikayı unuttuk. İsmail sokayım böyle aşka diye şamarı bir ayda. Kız ölmüş.
Bir varmış bir yok. Pelinsu adında bir kız yaşar. Bu kız harika bir stalkermış. Sonra bir gün aşık olmuş ve aşık olduğu çocuğu günlerce, aylarca, yıllarca stalklamış. Bir de ne olsun, kız evlatlık stalkladığı çocukla kardeş çıkmış.
Kız sevdiği oğlana sormuş. Peynirli gözlemeyi mi seviyorsun yoksa patatesli gözlemeyi mi? Oğlan cevap vermiş. Yolunda gözlemeyi. Evlenmişler.
Kız okuyor musun? Çocuk çalışıyorum, kahvemiz var. Kız Starbucks'tadır. Kız arkadaşlarıyla beraber snap atmaktan hesabın farkında değildir. Çocuk hesap bizden. Kız kahveniz yok muydu? Çocuk lahana turşusu mu satıyoruz burada? Orospu çocuğu der. Uçan tekme atar ve evlenirler.
Şimdi yıl 2010, tamam mı? Babamla İzmir Bornova'da yürüyoruz. Bizim araba da metronun çıkışında park edili. Gece saat 2-3 suları. Hey yakışıklı dedi karşıdan birisi. Bir baktık arabadan böyle saçları upuzun sarışın adam görünümlü karılar indi. Bir dakika geliyoruz dedik, köşeyi döndük topuk.
Bir tane kız varmış. Sürekli zengin koca zengin koca diyormuş. Sonra bir gün bir çocuğa aşık olmuş. Çocuk zenginim diye yaklaşmış önce. Sonra tanıştıkça ortaya çıkmış çocuk fakirmiş. Ama kız aşık olduğu için ondan vazgeçemiyor. Olsun demiş, ben seni paran için sevmedim. Nikah masasında ona evet demiş. Sonra evlenmişler. Sonra herkes kızla dalga geçmiş ya. Bir zamanlar çok güzel bir prenses var. Ve bu prenses evde kalmış bir kız kurusuymuş. Gördüğü bütün kurbağaları öpmek istemiş, prense dönüşecek umuduyla. Öpmüş. Lakin bu prenses dünyanın en şanssız insanıymış. Öptüğü hiçbir kurbağa prens çıkmamış. Ölene kadar evde.
Bir tane beyzbol sopası varmış, tamam mı? Canı çok sıkılıyormuş. Türkiye'ye tatile çıkmış bak. Burada öyle bir kültürle karşılaşmış ki insanlar onu alıp bağrına basmış. Arabalarında, evlerinde, yanlarından ayırmamışlar. Çok sevmiş, arkadaşlarını da çağırmış. Sendikalı bir işçi artık bu.
Annişko, ben babaannişe gidiyorum. Hadi bye. Ot satarım, hap satarım, torbacı ölmüş ben satarım. Hadi bye. Ot satarım, hap... Siz adamlar, artık kızları ağınıza düşüremiyor musunuz? Allah ne verdi hakları. <laughs>
Karınca ateş böceğine demiş ki kış geliyor sen neden çalışmıyorsun demiş. Ateş böceği de demiş ki sus ananı sikerim senin. Bu kadar. 15 saniye gerek yok.
Bir varmış bir yokmuş. Develer berberiken, pireler tellalıken, ben gece gölgemin rahatını tıngır mıngır sallarken bir aksakallı dede çıkmış ve demiş ki: Be AQ'duğumun amık cahilleri, gece gölge mi olur?
Yusuf gel bak sana bir masal anlatacağım.
Söyle abi.
Bir varmış bir yokmuş. Bir padişah 3 tane kızı var. Bizim Keloğlan'da tutulsun mu bu kızlara? Gitmiş padişahtan kızı üçün birini de almış.
Git ya, senin hikayen.
Birbirini çok seven iki genç varmış. Çocuk bir gün kıza aşkım bundan sonra evden dışarı çıkmak yok demiş. Kız ama aşkım burası askeriye mi demiş. Çocuk ise hayır aşkım burası aşkeriye demiş. Kız ağlayarak özür dilemiş.
Günlerden bir gün dünyaya çok güzel bir prenses meydana geldi. Aynı şekilde bir de prens. Talihsiz iki genç hiçbir zaman birbirlerine kavuşamamış. Neden? Üstlerinde büyü varmış. Cadı bir büyü yapmış. <laughs> Anlatamıyorum. Neyse sonra birbirlerini bulmuşlar ve mutlular.
Baba bugün ben Rapunzel, kırmızı başlıklı kız, uyuyan güzel beraberiz. Sustan gülüm, yedi cüceleri dövüyoruz falan mevzudayız. Karılar meğer bana aşıkmış amına. Sonra birbirlerine girdiler. Kan gövde götürür, kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Hemen anlatıyorum şimdi, bunlar çok zengin oluyorlar. Oo, paralar oluyor. Çuvalla böyle kamyon dolusu paralar oluyor. Bir anda iflas ediyorlar. Gidiyorlar Bodrum'a yerleşiyorlar. Masalın ismi oluyor Bodrum Masalı. Bodrum Masalı.
Bir zamanlar prens ve prenses varmış. Bunlar birbirlerine çok aşıklarmış. Gün gelmiş evlenmiş. Sarayda yaşarlarmış. Yıl olmuş 2017. Hala birbirlerine aşıklar. Aşıklar da ellerinde ne saray kalmış ne yavrusu. Şimdi bir köyde yaşıyorlar. Şimdi 150 yaşında. Herif! Avrat!
İnternetten tanışan kız ve erkek konuşuyorlarmış. Kız erkeğe sormuş gözlerin ne renk? Sen yokken kara sevda, sen varken ela. Sana bakınca bela, göz göze gelince fena demiş. Kız da ya sen Bağcılar'da mı oturuyorsun demiş. Sonra engellemiş.
Vaktiyle köyün birinde fakir ama bir o kadar da gururlu bir çoban varmış. Bu çoban gönlünü dünyalar güzeli olan kralın kızına kaptırmış. Masal bu ya, yolda bir gün denk geliyorlar ve kıza evlenme teklifi ediyor. Kızın cevabı direkt hayır oluyor. Ve o çoban sonsuza dek mutlu yaşamış.
Bir gün bir yoldan geçtim, seni gördüm. Hayatsız ümide kapıldım. Beni öpeceksin sanıyordum. Hiç öpmedin, hiç bakmadın. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hayatım, hayatım Leyla.
Bir zamanlar bir memleket varmış savaş içinde. Dört bir tarafı düşmanlar tarafından çevrilip hangi topraklarını alsak diye planlar yapılırken birden bir yiğit çıkagelmiş. Sapsarı saçları, masmavi gözleri, koca yürekli bir yiğit.